Kerkük'ün güneybatısındayız ve bu bulunduğumuz bölge birkaç gün öncesine kadar Irak ordusunun kontrolü altındaydı. Ama askerler İŞİD'le yaşanan çatışmanın sonrasında gördüğünüz gibi bütün teçhizatlarını geride bırakarak kaçtılar ve şu anda bu mevzilere artık Peşmerge güçleri yerleşiyor. Görüyorsunuz çatışmaların izleri burada, bir askeri ambulansın üzerindeki mermi izleri ve şarapneller. Peşmerge bu stratejik bölgeye yığınak yapmaya başladı. Askerler çadırlar kuruyor ve ağır silahlarını stratejik noktalara konuşlandırıyorlar. Hemen arkamdaki bu köprü ise IŞİD'in kontrolündeki Riyaz bölgesine gidiyor. İşte yolun devamı artık Irak Şam İslam Devleti'ne bağlı silahlı grupların denetiminde. Şu anda bir sessizlik hakim bölgeye ama her an çatışma beklentisi var ve buradaki peşmergeler daha fazla ilerlememize izin vermiyor. Can Hasasu, El Cezire, Kerkük.